Anne kuzusu, ne yapmam lazım?
Boşa. Ne yapacağım başka? Boşa. Benim var büyücü yenge. Bu şırfıntılar cinli olmak. Naşlarsınız, naşlar. Yarklar ters olmak. Siz okumak fenalnaz. Çünkü sen hucube olmak ve davuk hucube. Biz İtalya'da demek. Deli mi sikti? Valla sen aptal olmak. Akıllanmamak. Kedi değil, köpek değil, tavuk. Valla kaynana milleti, akraba milleti, mikrop, mikrop. Sabun yüzün. Ne? Şeytan. Şırfıntı olmak. Türkçe. Cahil. Sen cahilsin.
Herkese merhabalar.
Merhaba arkadaşımlar, nasılsınız? Ben Pizza.
Ben Kebab. Bugün takipçilerimizin sorunlarına Ricardo çözüm buluyor.
Hı hı.
Ama hiçbir şekilde size söz vermiyoruz Ricardo'nun kibar olacağına dair. Bu arada saçmalayabilir, size saydırabilir. Hazır olun. Hadi başlayalım.
Hazır mısın?
Hazır mısın?
Hazırım.
<laughs> Hadi başlayalım. İlk sorunumuz, benim büyücü yengem var ve bütün aileyi dolandırdı. Ne yapmam lazım?
Şimdi arkadaşımlar, sizin var büyücü yenge, benim var büyücü yenge. Bu şırfıntılar cinli olmak. Valla bir şey yapılamak.
<laughs> Bir şey yapamamak mı? <laughs>
Aha. Yoksa sizin odada cinler halay içmek. Halay.
Halay içmek mi? Halay çekmek. Halay çek.
Ay, çekmek.
<laughs>
Ee, e, çekmek.
Halay çekmek cinler.
Naşlarsınız, naşlar. Sizin yenge eve gelmek, ayakların bakın. Yarklar ters olmak, siz okumak fenalnaz.
Felaknas mı okumak?
Hı, fenalnaz.
İkinci sorunumuz ise bu arkadaşımız makarnayı ketçaplı, tavuklu, makarnalı, yoğurtlu her şeyle yiyormuş ve insanlar bunu garipsiyormuş. Sen ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Arkadaşım, çünkü sen hucube olmak. Ketçap ve makarna ve tavuk hucube, hucube. Sen çok acil terapi olmak. Biz İtalya'da demek. Deli mi sikti?
<laughs> Biz Türkiye'de diyoruz. <laughs> Biz onu Türkiye'de de diyoruz Ricardo. Size özel bir şey değil bu. Bir sonraki sorunumuz ise makarnayı yaparken bile yakıyorum. Evlenince ne yapacağım?
Fakir kocak bulmamak sen. Sen yemek yapmak için var. Hayır. Senin hıyar kocak.
Koca koca. Ko- kocak değil koca.
Koca. Koca yemek yapacak.
Ben de katılıyorum. Senin hıyar kocan yemek yapsın sen yemek yapamıyorsan. Öyle bir şey yok. Biz yemek yapmak için, siz yemek yapmak için burada değilsiniz arkadaşlar.
Evet.
Üç sevgilim de beni borç batağına düşürdü ama ben onu hala seviyorum ve bu salaklığı atlatmak için ne yapmam lazım?
Valla sen aptal olmak. Akıllanmamak. Enayi olmak sen. Enayi.
Bence de enayi olmak sen.
Enayi olmak sen. Olacak sen. Bekar olacak. Çünkü sen aptal. Sevgili yapmamak. Tamam mı? Ah.
<laughs> Çok haklı bu arada. Sevgili yapma sen. Eğer böyle üçünden de borç batağına düştüysen yapma artık sevgili sen. Tavuğa neden pansuman yapmadılar?
Valla ben bilmiyorum. Bu pezevenkler neden bu yemek ben.
Neden yapmadı mı?
Ah. Pansuman tavuk. Kedi değil, köpek değil, tavuk.
Sıradaki sorunumuz. Kaynanamdan nasıl kurtulurum?
Valla kaynana milleti, akraba milleti, mikrop, mikrop. Tek çözüm büyücü yenge. Sen yapacak sabun büyüsün. Ne? Senin kaynana nanaylıyor.
Hı hı. <laughs> Sen sabun büyüsünü nereden biliyorsun? Benim sevgilim sürekli e, eskortları takip ediyor. Ne yapmam lazım?
Senin sevgilin Boğa burcu. Valla Boğa burcuna çözüm yok.
Nursema.
<laughs>
<laughs> Ekonomi ne olacak?
Vallahi arkadaşımlar, ekonomi sitteler, sitteler. Bir ekmek üç euro. Üç. Üç.
Ekmek.
Üç.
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 Ekmek.
Erk, ekmek, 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 ekmek.
<laughs> Bu Ricardo sürekli ekmek ve erkeği.
Ha, sen İtalyanca konuşuyorsun ha?
Konuşurum ben İtalyanca.
Ha.
Ekmekle erkeği karıştırıyor sürekli.
Bizim fatura dört yüz euro.
Vallahi arkadaşlar ben nasıl ödeyeceğim bilmiyorum bu faturayı.
Çok pahalı.
Ee, çok pahalı.
Çok pahalı.
Nanaylattı bizim ekonomiyi millet. Buradakiler de nanaylattı. Bir fatura dört yüz euro ne?
Valla ben yemek kuru soğan.
<laughs> Yalan da söyleme. <laughs> Kendini nasıl, ben kendini nasıl acındırıyor, kuru soğan yiyorum diyor. Yalan, yalan söylüyorsun Ricardo, sen yalancısın.
Yalan.
Hmm.
Sen yalan.
<laughs> Eve gelen akrabalarımdan nasıl kurtulurum?
Sen demek İzmir'in samovar. Onlar nanayı olmak.
Bir sonraki problemimiz ise ben koca bulamıyorum, nasıl bulurum?
Ne bileyim ben? Ne bileyim? Ben pezevenk mi? Bunlar sanmak ben pezevenk.
Değil misin Riccardo, sen pezevenksin.
Sen pezevenksin.
En büyük sorunum eltim. Nasıl çözerim bunu?
Elti gemisi yürümez. Hetiler şeytan olmak. Şeytan. Şırfıntı olmak. Vallahi sizin elti, siz bu yata, siz nanay.
Eski sevgilim beni aldattı ama tekrar ona dönmek istiyorum.
Affet affet. Sonra evde haram kursun.
Ne kursun?
Haram kursun.
Harem kursun.
Haram kursun. Gitsin sana beş kada getirsin.
Ne getirsin?
Be beş nadı getirsin. Türkçe. Evde futbol takımı kır. Bak bak affetmek diyor. Cahil. Sen cahilsin.
Hocam anne kuzusu, ne yapmam lazım?
Boşa. Ne yapacağım başka? Boşa. Nanay.
İlişki deyince de Riccardo. İlişki uzmanı deyince de Riccardo.
Boşa.
Abi ben sevgilimi aldattım ama onu çok özlüyorum.
Hi bok yedin. Gavat seni. Gelmiş abi diyor. Pezevenk. Siktir git.
Evet arkadaşlar, bugünlük videomuzun sonuna geldik. Riccardo'nun bu tepkilerini beğendiyseniz yorumlara mutlaka yazın ve kanalımıza abone olup bizi desteklemeyi unutmayın lütfen. Ee, bu arada artık haftada üç tane falan video atmaya çalışacağız bu konseptlerde. O yüzden videolar kısa olursa sakın üzülmeyin çünkü çok fazla video gelecek.
Part iki.
Heh, yazın bize part ikiyi istiyorsanız ha.
Hmm.
Söyle. Kanalımıza abone lütfen olun, unutmayın bunu, bu bizim için çok önemli.
Bu kanal abone. Bu kanal abone. Teşekkür ederim arkadaşlar. Siz görüşürüz e, bu videolar.
Hmm.
Teşekkür ederim. E, siz support e, biz. E, si, bi,
Tamam, çok konuştum be. Hadi öptük, bye bye.
bye bye.